Abi kahvaltıda sadece bunlar mı var?
Canım benim, plastikte yedi T L çıktı, bunları aldım. Ama bugün daha çok çalışacağız, daha çok şey alacağız. Peynir, yoğurt, ekmek, ne istersin?
İyi de bunlar benim karnımın ağrısını geçirmiyor ki.
Tamam oğlum, ben yedim. Al hepsini. Ben çok yiyince şişmanlıyorum zaten.
İyi ki varsın benim kahraman abim.
Daha neler yapacağız oğlum. Güzel bir ev buldum. Kirası da düşük. Çok çalışacağız, oraya gireceğiz.
Evet alacağız.
Güzel bir soba da alacağım oraya. Sonra sıcak çay içeceğiz.
İnşallah.
He?
Evet.
Sevin lan?
Evet. Abi bu bisikletten benim de olacak mı?
Olacak. Hem de en güzelinden olacak.
Buyurun efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Abi bu ne ya? Her gün döner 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 bıktım artık, yemek istemiyorum.
Ben de bu durumdan hiç hoşnut değilim Ahmet. Yapacak bir şey yok ama akşam bir pederle konuşalım. Peder ne der acaba? Hadi ye hadi.
Peki abi, tamam abi.
Boş ver dönerleri yesen.
Salıncağa binebilir miyim abi?
Hadi bin. Koş.
عشق مثل تو قصه ها نیست، حتی شبیه افسانه ها نیست. ما هم یه عمری گول قصه ها رو خوردیم، واسه هر کی برامون تب نمی کرد مردیم. عشق همون چشمای خسته است، همون دستای سرد و پینه بسته است. عشق همون مهر مادری بود، تو طعم خوبه یه نهار سرسری بود.
عشق دلیه که برات نگرونه، همون نگاهه که شاید یادت نمونه. عشق.
Peder amma da cimri oldu ha. yüz T L neymiş? Okul harçlığı yüz T L. Ulan iki kafeye girsem hemen biter.
Abi biz bu haftalık parayla nasıl idare edeceğiz? Bu para çok az.
Merak etme Ahmet. Ben pederle konuşurum. Sadaka verer gibi yüz T L vermesin bir daha. Neyse. Seni okula bırakayım hadi. Kadir abi nasılsın?
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Getirdim.
Hoş geldin.
Sağ ol.
on lira eder kardeşim.
On mu?
Ha.
on beş ver ya.
Almıyorum kardeşim, al götür.
Niye hemen almıyorsun? Tamam on olsun.
Al kardeşim. Al kardeşim, güle güle.
Olur.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe.
Oo Ahmet. Yine mi uyudun lan? Oğlum. Sana o kadar dedim burada uyuma. Yine uyumuşsun bak. Sana sevindirici bir haberim vardı ama. Bak sana ekmek aldım, peynir aldım, yoğurt aldım. Ama uyumuşsun. Bir şey olmaz. Yoruldum. <coughs> Anamız, babamız gittikten sonra biz yalnız kaldık.
Sana layık bir abi olamadım. Ama sana söz bak. Olacağım. Az kaldı. Güzel bir ev tutacağım. Sıcak ev. Sonra, sonra o her gün baktın bisikleti alacağım sana. Sen merak etme. Tamam mı Ahmet? Hadi. Hadi uyu. Ben geleceğim.
Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Sen gülünce güller açar.